İş zekası, işletmenin halihazırdaki verilerini daha efektif çalışabilmesi için bilgiye dönüştürmek ve işleri daha iyi yürütebilmek için karar destek mekanizmalarını sağlamak olarak tanımlanıyor. Bunun için ise veri madenciliği, raporlama, analitiksellik, iş performans yönetimi gibi fonksiyonların tasarlanması ve uygulanması gerekiyor. Şirketlerin bütün bu süreçlere adapte olabilmesi, iş zekasını geliştirmekte işe yarayabilir ve ticari hayatlarında verimliliklerini arttırabilir.
Daha çok üst yönetimler işte şirketin nasıl gitmekte olduğunu, trendin ne olduğunu, neler yapması gerektiğine ilişkin aslında oluşmuş olan, zaten kendinde hazır olan verilerin harmanlanıp bilgiye dönüştürülüp kendilerine görünür kılınması diyebiliriz. İş zekası aslında e, operasyonel sistemler üzerine bir seviye olgunluk diye düşünebilirsiniz. İşinizi daha iyi yapmanıza ilişkin e, sizlere çeşitli geri bildirimlerde bulunur. E, dolayısıyla belirli bir operasyonel artık olgunluğa geldikten sonra daha iyisini yapabilmek için bir sonrasında e, daha efektif sonuçlar üretebilmek, müşteriden maksimum karlılığı elde edebilmek veya bağlılığı sağlayabilmek için kullanılan bir yöntem. Bir araç aslında. Operasyonel anlamda olmazsa olmazı değil şirketin ama günümüzde artık karlılıklar, rekabet düşünüldüğünde büyük firmalar için özellikle şu anda zaten olmazsa olmaz haline gelmiş durumda.
İş zekası uygulamaları ağırlıklı olarak bankacılık ve telekomünikasyon sektörlerinde tercih ediliyor. İşletmelerin kurumsal veri ambarı projeleri yapılabildiği gibi problemlerine özel çözümler de sunulabiliyor.
Mesela telekomünikasyonda işte churn'ü engelleyebilmek, hani müşteri kaybını engelleyebilmek için önceden uyarıcı mekanizmalar oluşturmak, ona ilişkin dolayısıyla o petleri bulduğumuzda ayrılması muhtemel müşterilere ekstra kampanyalar çıkararak sadakati ve bağlılıklarını arttırıcı çalışmalara destek vermek olabiliyor. Veya finans bölümlerinde daha verimli yatırımların kontrol edilebilmesi için çeşitli raporlama altyapıları olabiliyor. Bunları satış bölümlerinde işte satış kanallarındaki etkinliği arttırabilmek için çalışmalar olabiliyor. Burada işte probleminizi define ettikten sonra, tanımladıktan sonra bu konuda zaten yetişmiş kadroları olan ve geçmiş tecrübeleri bulunan firmalarla beraber çalışarak projeleri yapıyorlar. Şirketlerin büyüklüğüne göre şirketler kendileri içerisinde de zaten böyle ekipleri kuruyor.
Kısıtlı bütçeleriyle çalışan KOBİ'ler veri ambarı, raporlama gibi projeleri yürütecek ekip idame ettiremeyecekleri için bulut üzerinden bazı hizmetleri de kullanabiliyorlar.
Aslında belki kendilerine çok e, spesifik değil ana, ama genel anlamda kendi sektörlerine e, uygun hazır paketleri e, kullanabiliyor olmaları, onlar için sektörel anlamda geliştirilmiş olan e, çalışmaları bir yerde aslında yeniden kullanmaları yönünde olmalı. E, çünkü KOBİ'lerde o personel olmayacağı için bunun sonrasını, çünkü bizim yaptığımız işler bir kere yapılıp biten, çöpe atılan çalışmalar değil. Devamlı üstüne geliştirme gerektiren, pazarın değişimleriyle beraber aslında sizin de bazı değişiklikler, modifikasyonlar yapmanızı gerektiren işler. KOBİ'ler bu anlamda belki de hani cloud'dan sağlanacak servisler üzerinden gitmeleri daha sağlıklı olacaktır. Hem de kendileri bunu takip etme zorunluluğundan da kurtuluyor olurlar.